Saadet Partisi İl Başkanı Adem Oflaz, partinin gelecekteki hedefleri konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Partinin temel hedefleri arasında yaşanabilir Türkiye ve yeni bir Türkiye olduğunu belirten İl Başkanı Oflaz, bizim dört buçuk yılda yaptıklarımızı mevcut iktidar yirmi üç yıldır yapamıyor dedi.
Saadet Partisi'nin temel hedefleri var. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya hedefleri var. Bunları gerçekleştirirken de önce ahlak ve maneviyat ilkesi, arkasından ağır sanayi, havuz sistemi, denk bütçe, İslam Birliği, dersek İslam Birliği, bu projelerin gerçekleşmesi lazım ki insanımız rahat etsin. Bakın Saadet Partisi veya Milli Görüş sürecine baktığımızda elli beş yıllık süreçte Milli Görüş iktidar olarak koalisyon ortaklarıyla dört buçuk yıllık bir süreç yaşadı. Fakat gel gör ki bugün tüm imkanlara sahip iktidarlar bu dört buçuk yılda yaptığımız icraatları bugün maalesef gerçekleştiremiyorlar. Biz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ecevit'le ortakken, koalisyon ortağıyken Kıbrıs zaferini gerçekleştirdik. Kaldı ki o dönem bütün ambargolara rağmen bugün şeye, Gazze'ye bir çuval un sokmada ne kadar büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu kadar uzun bir süreçte bir iktidara tüm yetkiler veriliyor. Ama gel gör ki sonunda halkımız, emeklilerimiz, gençlerimiz, işverenlerimiz, çalışanlarımız maalesef bayrama buruk bir şekilde girecekler. Bunun tek ilacı milli görüş ilkelerine dönmektir diyoruz.